Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bugünkü sarf dersimizde nakıs fiile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki derslerimizde nakıs fiilin mazi ve muzari çekimlerini görmüştük. Bu dersimizde de emir çekimini ve e, ismi fail çekimini inşallah göreceğiz. Vel emru minha, yani nakıs fiillerin emir çekimlerine gelince uğzu, yani unsur gibi uğzu, uğzu ve uğzu, uğzi, uğzu ve uğzuvne diye çekiliyor e, gazeve nakıs fiilinin emir sigası. İşte muhatap müfret, muhatap tesniye, muhatap cemi, muhatap müennes, yani muhataba müfret, muhataba tesniye ve muhataba cemi. Evet, şimdi fiilimizin gazeve olduğunu e, göz önüne alırsak aslında emir fiili bunun ne olması lazımdı? Uğzuv değil mi? Uğzuv olması lazım. Ama e, baktığınız zaman son harfi illet harfi, yani vav olduğu için ve meczumluk durumunda son harfler hasfedildiği için uğzuv'dan geriye uğzu kaldı. Hemen akabinde uğzuve, bakın burada vav hasfedilmedi. Neden? Çünkü vav sakin değil. Eğer sakin olsaydı burada da hasfedilecekti. Ee, burası uğzu, uğzu normalde bu neydi? Uğzuvu. Evet, normalde bu uğzuvu idi. O vav'ın, dammeli vav'ın harekesini aldıktan sonra iki vav sakin kalıyor. Ve o e, iki sakin harf yan yana geldiği için birini hasfetmek zorunda kalıyoruz. Ve biz buradaki cemaat vav'ını hasfedemeyeceğimiz için fiilin lamel fiilini hasfettik ve e, muhatap cemi sigası uğzu kaldı geriye. Uğzi, yine gördüğünüz gibi burada da uğzi var. Normalde bu nedir? Uğzuvi. Evet, normalde bu uğzuvi. Normalde uğzuvi. Ee, ama biz oradan vav'ı e, hasfediyoruz ve muhataba yası burada mecburen kalıyor. Geriye uğzi'yi elde ediyoruz. Yine uğzuve bakın şununla aynı. Tamamen aynı. Uğzuvne ise uğzuvne ise maalesef buradaki vav'ı e, ne yapamıyoruz? Hasfedemiyoruz ve nunun isve getiriyoruz. E, uğzuvne kalıyor burada da. Aynı şekilde gazeve yaptığımızı rame'ye de yapalım ve irmi. Normalde nedir bu? İrmi. Evet, normalde irmi dediğimiz gibi meczumluk durumunda illet harfi lamel fiil düştü ve irmi kaldı geriye. İrmi, irmiya, burada y geriye geldi. Çünkü y'nin e, sakinliği kalktı, fetha harekesi var. O yüzden y'yi burada hasfetmiyoruz. İrmiye olacak. İrmiye, irmiyu. Normalde irmiyu. Bakın şurada y vardı. Y'nin harekesini alıp e, vava verdik. Bakın irmiyu idi. Y'nin harekesini alıp mime verdik. İrmu oldu. Ve oradaki y ile cemaat vavı sakin kaldıkları için y'yi hasfediyoruz ve irmu kalıyor geriye.
İrmi normalde bu da irmiyi idi. İrmiyi idi. E, iki y olduğu için biz ne yapıyoruz? Normal y'yi attık. Geriye muhataba ya'sı kaldı. İrmiya zaten şununla aynı. Ve irmine de ise nunun nisve getiriyoruz sayın hocalarım. Yine rada'dan irda. Bunun sondaki elif de yine ne oldu? Meczumluktan dolayı hasfedildi. İrdaye, burada elifi y şeklinde yazıyoruz. İrdav e, normalde irdayev, yani sondaki harfi yine burada harekesini dada verdik. İki sakin harf yan yana geldi ve onu hasfetmek zorunda kaldık lamel fiili. Çünkü cemaat vavına dokunamadık. İrday normalde bu nedir sayın hocalarım? İrday normalde nedir? Hemen ona bakalım. İrday'ın normalde ne olduğuna şöyle bir bakalım. Kaç numaralı dipnot? Evet, T yazıyor. Evet, normalde irdayey. Evet, normalde bu da Y var. İrdayey. Ee, Y'ni hasfediyoruz ama e, muhataba yasına dokunamıyoruz. İrdaya aynı şekilde irdayne'de de nunun isve geliyor ve sükun üzere mebni oluyor. Buna da elleşemiyoruz. Bu şekilde bir e, nakıs fiili çekebilirsiniz emir sigasını. Şimdi bir de bunlara tekit nunu getirelim. Feiza edhalte aleyhi, eğer sen nakıs fiile girdirirsen nune tekit, tekit nunu girdirirsen uidetil lam el mahzufe, hasfedilen lamel fiiller geriye gelir. Neredeki lamel fiiller? Şu müfret sigalarındaki lamel fiiller. Yani gerek buradaki gerekse e, muhataba müfretteki sigalardaki lamel fiiller geriye gelir. Fekultu e, fekulte sen şöyle dersin. Uğzuvenne. Bakın uğzu normal hali, uğzuvenne tekit nun hali. Uğzuve tesniye hali, uğzuvenni tesniye e, tekit nun hali. Uğzu normal hali, uğzunne yine bunun tekit nun. Bunları alt alta yazarsanız çok daha kolay anlayabilirsiniz. Uğzi yerine uğzinne olacak. Uğzuve yerine uğzuvenni ve uğzune yerine de uğzunenni olacak sayın hocalar. Bunlar tekit nun halleri. Veya irmi yerine irmiyenne, irmiya yeriye, yerine irmiyenni, irmu yerine irmunne olacak. İrmi yerine irminne, irmiya yerine irmiyenni ve irmine yerine de irminenni olacak. Şimdi tekit nunu çekim emir fiil sigasında zordur. Yani normal e, unsur, unsuranni, unsurnanni, unsurnanni gibi çekimi de normalde de zor e, ve nakıs fiillerinkinde biraz daha zor olmuş maalesef. İrdayenne, bakın irda, irdayenne olacak. İrdaye, irdayenni, irdav, irdavunne, irday, irdayinne, irdaya, irdayenni ve irdayne de irdaynenni olacak. Bunları ancak yazarak ezberlememiz lazım. Zordur dediğim gibi e, tekit nunlu çekimi zordur emir sigalarının Arapçada. Şimdi bir de bugünkü dersimizde ismi fail çekimine bakalım.
Yani biz neyi arıyoruz şu an? Nasirun kalıbını arıyoruz. Ama nakıs fiillerin nasirun kalıbına bir bakalım. Minhe nakıs fiilin ismi faili şöyle gelir. Gazeve için yine gazin. Normalde neydi bu sayın hocalarım? Gazeve, gazivun. Evet, normalde bu neydi? Gazivun olması lazım. Evet, normalde bu gazivun olması lazım. Gazivun. Oradaki vav'ı y'ye çeviriyoruz. Yani gazivunu gaziyun. Yani gazivunu gaziyuna çeviriyoruz. Çünkü neden? Ee, vav'dan önceki harfin harekesi şu z kesreli olduğu için vav'ı y'ye çeviriyoruz ilk olarak. Gaziyun kalacak. Sonrasında nedir? Ee, gaziyundaki y'ye damme ağır gelecek ve ne olacak? Ee, y'nin harekesini alacağız biz ve iki sakin harf yan yana geldiği için biz bu sefer ne yapacağız? Oradaki şöyle diyelim sayın hocalar. Burayı bir daha açıklayalım. Bu normalde gazivun, gazivun, z yani vav'dan öncesi z o, kesreli olduğu için gaziyun, vav'ı y'ye çevirdik. Bu yaptığımız birinci hareket gaziyun oldu. Gaziyun. Bu sefer ne oldu? Gaziyun derken o yuna damme ağır geldi. Yuna damme ağır geldi ve yunun harekesini biz oradan aldık. Yani gaziyun derken o ötro oraya hareket, ağır geldi ve ne yapacağız? Ee, o y'yi hareketsiz bırakacağız. Sonrasında bir de tenvinimiz var. Yani hem tenvin var hem de y'nin hareketsizliği var. İki harf yan yana geldi burada. O zaman ne yapacağız biz buraya sayın hocalarım? İltikayı sakineyn burada olduğu için biz bunu hasfedeceğiz. Yani oradaki y'yi tamamıyla atacağız ve geriye gazin kalacak sayın hocalar. Son hali gazin. Tesniyesi gaziyani, cemisi gazun. Müennesi gaziyetun, gaziyetani, gaziyatun, guzzaun ve guzzevun ve guzatun ve gazavin. Evet, bunlar zaten biz Nasir'in çekimlerinde de görmüştük. Birçok farklı kalıpları da vardı yine kullanılan az da olsa. Bunu da yine o şekilde. Normalde en fazla kullanılan gazin, gaziyani, gazun, gaziyetun, gaziyetani, gaziyatun. Bunlar en fazla kullanılır. Guzzavun ve guzzevun ve guzatun ve gavazin. Tabi bunları da e, bilmemizde fayda var sayın hocalar. Bunların hepsini yazacağız. Bunların hepsini maalesef e, ezberlemek zorundayız. Hemen şöyle bakalım. Şu guzatun nasıl guzatun olmuş ona bakalım. E, guzatunun aslı gazevetunmuş. Guzatunun aslı gazevetunmuş. E, vav'ı Evet. Gazevetundaki vav'ı ne yaptık? Elife çevirdik. Yani gazevetun değil de gazatun oldu. Gazatun oldu. Ve e, faal fiili sonra dammeliyoruz. Yani gazatun değil de guzatun. Bakın tekrar edelim. Bu normalde gazevetun. Vav'ı e, kendisinden önceki fetha olduğu için elife çevirdik. Gazatun oldu. Ve sonrasında da oradaki vav'ı aldığımızda delalet etsin diye faal fiili dammeledik. Geriye guzatun kaldı. Yani gazevetundan guzatun'a bu şekilde ulaştık. Şimdi gaza, gavazine bakalım. Gavazin neydi, ne olmuş? Evet, bu normalde e, gavazinin aslı gavazi idi. Yani gavaziyundu. Gavazinin aslı gavaziydi. Tenvinsiz gavazi. Sonra e, vav'ı y'ye çevirdik. Vav'ı y'ye çevirdik. Gavazi'deki vav'ı y'ye çevirdik. Ve, ve nevasiru'da olduğu gibi. Sonra da dammeyi, y'nin dammesini hasfettik. Ağır geldiğinden dolayı. Sonra da y'yi hasfettik. Dediğimiz gibi ve ne kaldı geriye? Gavazin kaldı sayın hocalar. Bu gerçekten bayağı bir zormuş gavazin. Şunu mutlaka defterimize şu kalıpların tamamını yazalım. Yani şuradan sonuna kadar gazin, gaziyane, gazun, gaziyetun, gaziyetane, gaziyatun, guzzaun ve guzzevun ve guzatun ve gavazin. Bunları mutlaka yazalım. Şimdi rama için aynısına bakalım. Ramin, ramin dedik sayın hocalarım. Şimdi burada ramin dedik. Hemen bakayım ramin neyden neye dönüşmüş. Evet, normalde bu neydi? Nasirun gibi ramiyun olması lazım. Evet, bunun aslı ramiyun idi. Normalde bunun aslı ramiyun'du. E, ramiyun yine oradaki y'ye damme ağır geldi. Ve dammesini aldık. Ne oldu? Rami, bir de y var, sakin bir y. O y'yi oradan hasfediyoruz ve e, y'yi oradan hasfettikten sonra geriye rami kalıyor. Rami tabi y'yi hasfettik ama damme bu sefer mimde kaldı. Ramin oldu geriye. Ramin, ramiyane, ramun, rummayun ve rummeyun ve rumatun, ramiyetun. Tabi buraya e, sıralaması yanlış yazılmış aslında. Ramin, ramiyane, ramun, ramiyetun, ramiyetane, ramiyatun, rummayun ve rummeyun ve rumatun ve ravamin ve radin. Evet, son hali de bu sayın hocalar. Bunların tabi hepsi yine dediğimiz gibi ezberlenmek zorunda. Ezberlenmek zorunda. Şimdi kitabımız burada bir şeye değinmiş. Şuradaki gazini bizlere açıklamış. Diyor ki buradaki gazinin aslı gazivundur. Gazivun. Vav y'ye dönüştü. Gaziyun oldu.
E, litetarrufiha yani e, ağırlığından dolayı ve inkisarım ben kendisinden önceki harf kesre diye daha doğrusu gaziyun oldu. Kema kulibet fi guziye, yani guziye'de nasıl ki guzive'de guziye olduysa vaviyeye dönüştüyse burada da yine gazivun gaziyuna dönüştü. Thumma kalu gaziyetun, daha sonra gaziyetun da kullanılıyor. Bu da nerede gaziyetun? Az önce nerede görmüştük bunu? Bakın şurada. Yani e, gazin müennesi gaziyetun. Bakın burada normalde gazevede bakın burada y var. Neden? Çünkü dediğimiz gibi kendisinden önce kesre olduğu için vav y'ye dönüşüyor ve kitabımız diyor ki bakın müennesinde apaçık bu vav'ın y'ye dönüşmüş halini kullanıyorsunuz diyor kitabımız. Leennel müennese, çünkü müennes sigası fer'ul müzekker, yani müzekkerin sonrasıdır anlamında. Ve ta'u dari'e ve e, t de ve ta'u dariyetun, yani şuradaki t sonradan eklenme sayın hocam. Şurada müenneslik t'si. Yani şu sondaki t de sonradan eklenme. Müenneslik t'si. Aslında dediğimiz gibi fiilin kökünde o t yok ama müenneslik sigasında buradaki t'yi görmekteyiz. Yani şuradaki gaziyetun derken şu t tamamıyla müenneslik olduğu için ekleniyor. Normalde bu ne? Gazin. Daha öncesi gaziyun, en öncesi gazivun. Evet, bu şekilde ismi fail olan gazini elde etmiş olduk. Müennesi gaziyetunu elde etmiş olduk. Şuradaki guzatunun ve gavazinin nasıl olduğunu dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Aynı şekilde ramiyundan ramine ulaştık. Onun da müennesi ramiyetun geliyor. Burada da kitabımız gazinin gazivundan nasıl gazin olduğunu açıklama, açıklamaya çalıştı. Gaziyetunda aşikar bir vav'ın y'ye dönüşümünü kullandığımızı söyledim. Evet, bu şekilde e, nakıs fiilin ismi fail çekimini e, ve emir sigalarını, tekit nunlu emirlerini de böylelikle geride bırakmış olalım. Artık çok fazla sayfamız kalmadı. Her sayfa çok önemli, her sayfa altın değerinde. E, bunları mümkün mertebe defterlerimize yazarak en güzel şekilde çalışmaya çalışalım. Zor bir konu. Gerçekten Arapçada nakıs fiilin çekimi çok zor. Ve inşallah bir sonraki dersimizde de ne yapalım? Nakıs fiilin e, mef'ul çekimini de işleyerek nakıs fiil konumuzu tamamlayalım sayın hocalar. Evet, cümleten hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.